Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde yapımı süren Filyos Doğalgaz İşleme Tesisinde incelemelerde bulundu. Burada önemli konulara değinen Bakan Dönmez, Filyos'a doğalgaz işleme tesisi inşa edeceklerine dikkati çekerek şunları kaydetti.
Filyos'ta bildiğiniz gibi bir doğalgaz işleme tesisi inşa edeceğiz. Karadeniz'de çıkan gaz buradan karaya çıkacak ve ilk etapta 10 milyon metreküp günlük ama 40 milyon metreküpe kadar kapasitesi olan bir işleme tesisi projelendiriyoruz. Şu anda sahada hummalı bir çalışma var. Yeraltı ile ilgili, zemin ıslahı ile ilgili çok yoğun bir çalışma var. Bazı yerlerde tabii kazıklar dikiliyor. Yine yeraltı seviyesinin kontrol edilebilmesi için su tüketimi yüksek ağaçlar dikildi. Bu proje aynı zamanda çevreci de bir proje. Çevreye saygılı bir proje.
Tesisin 3200 dönümlük alanda inşa edildiğini belirten Bakan Dönmez, önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bu gazı burada yakmış olacağız, hizmete alacağız dedi.
3200 dönüm, başka bir ifadeyle 3 milyon 200 bin metrekarelik büyük bir alandan bahsediyoruz. Bu büyüklükte, bu kapasitede bir tesis sanırım Avrupa'da artık ilk sıralarda yer alacak bir tesistir. Son teknolojiyi kullanacağız. İnşallah Rabbim nasip ederse artık 2022'deyiz. Önümüzdeki yılın diyelim ilk çeyreğinde bu gazı buradan yakmış olacağız, hizmete alacağız. Sonra da ulusal iletim sistemimize bağlamak suretiyle artık yurdumuzun dört bir köşesinde Karadeniz gazı kullanılır hale gelecek. Hem halkımız kazanacak, hem devletimiz kazanacak. Herkes mutlu olacak.